Oo.
Mert çıkar. Mert çıkar. Ya Mert zehirlenecek. Mert ne olur çıkar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toybox serisinin ikinci bölümündeyiz. Ama bu sefer çok farklı Toybox'lar çekeceğiz. Ve yanımda herkesin istediği Özlemlia var.
Güzel şey seni.
Şimdi arkadaşlar bugün tarihi geçmiş Toybox'lar açacağız. Yani çok farklı Toybox kutuları var elimizde. Bu Toybox'lar 2007 ve 2008 yıllarından kalma. Gerçekten tarihleri geçik ve bunların sakızını falan çiğneme, sonra bak ölürsün.
Bir kere bir deneyeyim.
Olmaz. Ben de deneyeceğim, tamam. İçinde arkadaşlar bunun şey var.
Mert ne bileyim.
Hesap makinesi var ama muhtemelen ses kaydedicisi yok yani.
Burada şöyle bir şey var. Adam dönüyor burada. Şöyle bir şey.
Aa, dönen adam gibi bir şey var.
Bak şurada şurada.
Evet, gördüm burada. Şurada.
Aa.
Yani içinde muhtemelen ses kaydedicisi olmadığı için şu buralarda da ses kaydedicisi falan koymuş. Bakalım.
Defter de var.
Hemen açalım, ben çok merak ettim.
Bir şey yapalım mı?
Bunun içinde yarım var. İlk önce yarımdan başlayalım. 15-15 yani böyle dağıtalım, bu dursun.
Tamam.
Sıra sıra açalım. Evet. Şöyle dökelim bakalım. Pembe açacağım ben.
Ben yeşil açacağım.
Bundan güzel sesler geliyor. Hadi bakalım. Şöyle bir kenara çekelim bunları. Ne tarafa?
Bozuk olduğu için şıngır mıngır şıngır mıngır yapıyor. Ben bunu açacağım.
Evet yani ta kaç 7-8 yıllık bir toy box, bakalım neler çıkacak, çok merak ediyorum.
Dur sakızımı açıp da koklamak istiyorum acaba. Sıkıntı var mı?
Bakalım. Sakızla. Oo.
Mert çıkar. Mert çıkar. Ya Mert zehirlenecek. Mert ne olur çıkar.
<laughs> Lan ne yapıyorsun? Ne güzel çiğniyordum.
Ya zehirlenecek.
Bir şey getirsene, tüküreyim ben. Git getir, bir şey getir. Çok değişik tadı var ama güzel gibi. Ya getir, zehirleneceğim şimdi ya. Çiğneyeceğim mi?
Hayır.
Çiğne bir kere.
Hayır ya. Manyak mıyım ben?
Bence güzel yani. Evet bakalım benimkinden ne çıkacak.
Oha.
O ne lan? Ya yeni toy box'ların hiçbirinde bu tarz şeyler çıkmıyor arkadaşlar. İsterseniz size ben bunları hediye edebilirim.
Ben de onu diyecektim.
Yazın. Bu ne lan? Böyle bir şey çıktı. Nasıl ya? Bunların bir de yapması olay. Özlem, bu nasıl yapılıyor? Aha dur. Şu şuraya.
Bana bundan çıktı. Bonus.
Kod diyor.
İnternetten oyun oynuyorsun onunla.
Zengin mi oldum
İşte eski ya, internetten oyun oynuyorsun. Oo, süper bir şey buldum. Arkadaşlar dönen adam çıktı bana. Dur bekle. Bak şu stickerları da var arkadaşlar, böyle stickerlarında. Ya eski toy boxlar gerçekten başka ya. Harbi diyorum sana. Şimdiki toy boxlar.
Aa! Assana şunu bir.
Dur bekle.
Ah.
Yapıştırayım. Yapıştıramadım.
Oha!
Aa! Lan o ne? Oo!
Ben bunu çok sevdim. Bunu da şöyle.
Arkadaşlar bana da böyle bir şey çıktı. Böyle kız. Bu da önü. Muhtemelen bunu döndüreceğim herhalde. Dur bir döndüreyim. Ne oluyor lan? Bu nasıl oluyor? Döndürüyormuşum, doğru. Oo, güzel.
Şöyle söyleyeyim.
Oo, dönüyor. Yalnız bu çok iyiymiş. Gösterdim mi arkadaşlar? İyi, bas geç böyle arkadaşlar.
Evet. Gösterdim ki.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Burama orada.
Ben yeşil açacağım bu sefer.
Şunun sarı mı turuncu mu bilmiyorum ben.
Sen sarı mı açacaksın? Haydi bakalım, yeşil en sevdiğim renk arkadaşlar. İnşallah uğurlu gelir bana. Bana hiç hesap makinesi çıkmadı. Çok merak ediyorum. Yeah! Araba çıktı. Araba çıktı. İşte bu. Arkadaşlar böyle tekerlekli şunu. Aa! Lan şey araba bu. Lastik araba. Bak. Bak şimdi.
Ne?
Çok iyi değil mi? Aa! Böyle bir sıkıntımız var. Çok açarsan.
Bana da dönen çocuk çıktı.
Böyle sürüyoruz bunu herhalde. Güzel. Araba güzel, koyalım.
Dur ben de.
Sana ne çıktı? Ona da aynısından çıkmış.
Dönen çocuğu.
Bu dönen şeyden çıkmış. Dur ben onu takayım.
Erkek versiyonu çıktı.
Erkek versiyonu. Hop.
Erkek.
Bunu da şöyle takacaksın. Hop. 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 Tamam işte. Boş ver, sticker'ını yapıştırma. Ben kırmızı açacağım bu sefer. Hadi bakalım ya.
Ben pembe açacağım.
Hesap makinesi çık ya. Hadi ne olur ya. Ne olur.
Pembe çıkar.
Bunlar eskiden bunların şeyi, sakızı böyle meyveli değil. Neyliydi biliyor musun aroması? Pamuk şeker aromalıydı. Sen yedin mi hiç eskiden?
Aa,
Bak Özlem de yememiş arkadaşlar. Yani çocukluğu kötü geçmiş Özlem'in de.
bana köpek balıcığı çıktı.
Bana da tren çıktı lan. Bir şey diyeyim mi? Eski toy box'larda gerçekten çok güzel oyuncaklar var ya.
Nasıl yapılıyor ki bu?
Çuf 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 çuf. Ben hemen şeyine bakayım nasıl yapıldığına. He, bunu da üstüne arkadaşlar şu kağıdı, sen ne yapıyorsun?
Yapıyor.
Şöyle bir kağıt var. Bunu buraya yapıştırıyorum. Yalnız bana kırık oyuncak göndermiş. Olmuyor böyle hocam. Yani ben bunu garantiye yollarım.
Evet. Bunu yapıştırdım böyle. Şimdi bunu trenin şurasına yapıştırıyorum.
<laughs> Uçtu.
Aa, uçan oyuncak mı koymuşlar? Bakacağım.
Şimdi böyle köpek balıcığı çıktı. Hazır mısın?
Sen şuna bak şuna.
Bu daha güzel.
Bu daha kötüymüş ya. Böyle bu ne, böyle tren mi olur ya?
Bak şimdi.
Bakayım. Aa, versene be. Böyle koyuyoruz değil mi?
Evet.
İsteyene verebiliriz arkadaşlar bunu size. De böyle mi sokuluyordu bu? Ha?
Bas şimdi.
Böyle değil mi?
Evet.
Bozuk lan. Böyle değil mi?
Yapamadım.
Böyle değil mi? Havada yakaladım ha. Mavi. Mavi açacağım ben.
Ben de mavi açtım.
Hadi bakalım aynı anda iki maviden bakalım ve hesap makinesi çıkacak mı? Ne olur çıksın ya. Acaba hesap makinesini çaldılar mı? Lan ikimize de aynı mı? Ya böyle bir şey olamaz ya.
Evet.
Göster bir.
Böyle bir şey.
Dur ben de çıkartayım. Aynı şey çıkamaz ama ya. Böyle bu kurallara aykırı. Hadi yapalım. Onu değiştirebiliyorsun ama. Ha iki. Bir dakika.
Sonra böyle çıkartıyorum. Böyle takınca ne oluyormuş? Aynısı oldu.
Ben hala yapamadım ya.
Bu çok değişik bir şey. Ben bunu çözemedim.
Arkadaşlar bekleyin, ben size hepsini göstereceğim. Yapayım. Şu suratımın haline bak ya.
Bunu da buraya koyayım.
Arkadaşlar böyle bir bilgisayar. Şöyle. Sarı.
Yeşil.
Oo, sarı ağır.
Ben sana dedim aşağı kırtasiyeden bakıp alalım diye. Ya çiğneme şunu çıkar.
<laughs>
Ölecek başıma ya.
Bu ne lan? Masaüstü bilgisayar çıktı. Demin laptop çıkmıştı. Bu sefer masaüstü çıktı arkadaşlar.
Ya.
Balina mı? Ben bu bilgisayar...
Aa, silgi mi bu? Böyle bir şey. Şöyle göstereyim.
Evet. Hadi bakalım. Hadi ne olur.
Ben pembeş açıyorum. Sakızın tadı çok mu kötü?
Çok güzel. Ya bana yine bilgisayar çıktı arkadaşlar ya. Yeter ya. Balina çıktı tekrar. Aynı oyuncaklar çıkıyor. Pembe açıyorum bu sefer. Hadi bakalım.
Mavi açacağım.
<laughs> Hadi. Bu ne lan? Aa. Oo.
Kalem.
Arkadaşlar. Mıknatıslı oğlum. Mıknatısa ben şimdi bunun mıknatısı var bak ben şimdi şöyle bir kalem var arkadaşlar.
Bu ne lan?
Bunun mıknatısı var böyle değişik bir şey.
Ben daha açmadım.
Sihirbazlık. Bak tek oldu. Bu ne lan?
Çıktı mı?
Yok. Saat çıktı. Yok, saat de değil.
Bunda tek ses kaydetme cihazı yok.
Bana çalışmayan saat çıkması peki. Bak böyle acayip bir şey çıktı ya böyle.
Bana ne çıktı?
Gitar çıktı.
Gitar çıkmış.
Gitar çıktı arkadaşlar Özlem'e. Woo!
Yapacağım ben bunu.
Ben bu sefer mavi açıyorum ve hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bu gitar metre. Ne? Aynısı çıktı.
Ben boş çıktı zannettim ya. Arkadaşlar. Böyle bir yapışkanlı bir şey arkadaşlar. Bunu ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunu ne yapıyoruz Özlemciğim? Lan bu şey bak.
Mert bunu yapalım. Aa, deftermiş.
Evet. Arkadaşlar bu böyle çıkartıp çıkartıp yapıştırıyoruz bunu etrafımıza. Böyle kafamıza yapıştırıyoruz.
Ben de yapıştırdım.
Böyle her yere Özlem'e yapıştırıyoruz. Böyle.
Ben yeşil açacağım.
Şuna bak. <laughs>
T.
Çiçek mi? Oo, saksıda çiçek çıktı Özlem'e.
Aa, silgiymiş kafası da.
Güzel. <laughs>
Ay çok minnoş.
Dedi ve kırdı.
Çok minnoş duruyoruz.
Ve bana da silgi çıktı. Oo, silgiye bak. Bunu erkek takipçilerime verebilirim. Transformers. Düşük düşük düşük. Vallahi okulda falan kullanabilirsiniz. Böyle koyabiliyorsunuz. Böyle bak şöyle masaya koysa Allah. İstediğin zaman sil böyle kafasıyla.
Ben de kırmızı açıyorum.
Ben de kırmızı açıyorum. Hadi bakalım.
Şurada.
Hop hop hop. Ya bu bomboş ya. Bu kadar da olamaz ya. Hadi bakalım.
Kalem tıraş.
Ya of, ağlayacağım.
<laughs> Hadi onu da yüzümüze basalım.
Bu ne ya? Arkadaşlar o değil de bunun ağzını kapatmış.
Arabalı kalem tıraş çıktı. Bunu ben kullanırım. Makyaj malzemelerimi sivriltemiyorum da.
Harbi kalem tıraş mı çıktı? Jiletli miletli.
Evet, ver ver, makyaj malzemelerimi sivrilteceğim ben bunu.
Bana da yine baskı çıktı arkadaşlar. Böyle bir... Ben bunu nasıl açacağım Özlem?
Ben dişimle açtım.
Arkadaşlar böyle bakın şimdi.
Amen o. Son 3 tane kaldı. İnşallah içinden hesap makinesi çıkar. Benim bundan çıkacak ulan. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kalem tıraş çıktı yine arkadaşlar. Ya kalem tıraşı ben ne yapayım ya? Kalem tıraşı ben ne yapayım ya? Şuna bakın ya. Evet, son kutu.
Çıkması imkansız lan.
Nasıl imkansız Özlem?
Oy ne?
Tabanca çıktı. Arkadaşlar tabanca çıktı. Bir şey diyeyim mi? Bak Türkiye'de kimseye böyle şeyler çıkmaz. Ben sana yemin ediyorum bak. Hazır şu an. Bak şöyle göstereyim. Hazırsanız vuracağım şimdi seni. Çok iyi lan. Evet, böyle takıyorum. Bunu böyle. Sonra Özlem'i vuruyorum.
Neresine takıyorsun?
Heh, girdi şu an. Girdi girdi. Çok iyi ya. Evet, şimdi ikinci kutuya geçtik. Burada yine tamı tamına 30 tane var arkadaşlar. Bence bundan %100 çıkacak. Bu sefer dökmeyeceğim.
Ben
Bu sefer böyle tek tek çıkaracağım ben. Bu senin koyduğun yeşili çıkaracağım. Böyle tek tek alalım bu sefer. Belki böyle daha farklı olur. Hadi bakalım. Ben açıyorum arkadaşlar. Düşürdü mü? Bravo sana. Bu çok sakar arkadaşlar ya. Evet. Böyle biraz ağır bir şey geldi. Burada uzaylı gibi bir şey var. Uzaylı bir şeyler çıktı. Bak şimdi.
bana
Ne oldu lan? Bu nasıl bir şey? Allah, para düştü. Para gidiyordu vallahi. Toybox parası. İsteyene verebilirim. Toybox.
bana ne çıktı?
Arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi para var. Şimdi para olacak mı bakalım. Bu çekmeceyi kapatıyorum. Hop. Aa, para yok. Aşkım ben yanlışlıkla parayı kaybettim galiba Özlem.
Buldum.
Ah, geldi. Ne buldun?
Şimdi bu bak dur.
Tahmin edeyim, içine top var bunların. Değil mi?
Aynen sihirli topmuş.
<laughs> Arkadaşlar bakın.
Ben bunu yapamadım.
Burada top var gördüğünüz gibi. Bakın böyle kapağı kapatıyorum. Top var gördüğünüz gibi. Şimdi kapağı tekrar kapatıyorum. Okus pokus abra kadabra üfle. Kapatıyorum. <laughs> Hoppa.
Oha!
Ya arkadaşlar böyle sihirbazlık yapan var mı ya? Var mı? Neyse koyayım da sırrımız çözülmesin. Da mavide.
Tuttum. Pembe de. Ters oldu. Bir daha yapayım. Pembe de. <laughs> Ya öleceksin ya, bırak şunu.
Kabuğuyla çiğnesem. Ya yok artık ya.
Yine mi?
Yine aynı şey çıktı ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Ben her... Ya.
Sende de mi çekmece çıktı? Aa, sende de aynı şey çıktı. Bana yine paralı şeyden çıktı. Açalım, açalım, açalım.
Dur dur dur. Bunu açması çok zor.
Gayet güzel yeşil parlak bir kutusu var. Diğer kutulardan biraz daha farklı. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Burada da böyle bir şey var. Ne oldu ki?
Aa dur lan, aynısı değilmiş. Bundan bana diğer videoda çıkmıştı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir kalemimiz var. İçine kalemimizi koyduk bakın. Bakın böyle bir kalem var. Şimdi ben bu kalemi bunun içine koyuyorum. Hop. 3. Hazır mısınız? 2, 1. Oğlum kalemi ikiye böldüm ve düştü lan. Bir şey diyeceğim, bu nasıl oldu harbi?
Ben şimdi sana...
Lan kalem geri geldi. Düşen kalem ne alaka o zaman? Abi ne oluyor? Bir dakika Özlem.
Hı.
Senin bunu görmen lazım. Çünkü ben az önce çok şok bir şey yaptım ya. Ya bu neydi ya abi? Dur bir dakika. Bir dakika Özlem.
Dur ben şimdi yapacağım. Arkadaşlar burada kılıç var, gördünüz değil mi? Getir parmağını. Parmağını getir.
Küçük parmağıma sok istersen şöyle. Kılıç vardı. Yüzük var.
Evet.
Görünmüyor ama.
Ay takamıyorum ama. Şimdi.
Lan!
Çıkar.
Parmağımın içinden geçiyor. Sen bir de şuna bak şimdi. Burada bir kalemim var değil mi bak?
Evet.
Kalemim var. Ekrana bak. Ekrana iyi bak. Bak şimdi kalemi sokuyorum. Bak düz oyna bak bir. Harbiden bak. Ben de şaşırdım buna. Bir şey yok değil mi? Kırmaya çalışıyor öyle kalemi. Bir şey yok değil mi? Bak şimdi. İyi izle. İçine koyuyorum. Bak iyice gitti. Bak şimdi. Bak şimdi.
Nasıl oldu lan o?
<laughs> Gördün mü?
Nasıl oldu? Buraya ne düştü? Bu nereden çıktı?
<laughs> Ben de onu soruyorum. <laughs> Neyse ver ya.
Ben bunu çok beğendim.
Bu sefer pembiş açacağım arkadaşlar. Bu da yüzük çıkarmış.
Dur ben sana
Sihirbazlık. Bende de sihirbazlık şeyler çıktı. Hadi bakalım hesap makinesi.
Ben yeşil açacağım.
Ben de pembiş açıyorum.
Yeşil için turuncu kutu ne alaka?
Bu sefer ne çıktı? <laughs> Ya böyle bir şey yok ya.
Ben bunu açacağım bir dahakine.
Şuna baksana. Bana da yüzük çıktı arkadaşlar deminki.
Aynısı.
Koyuyorum hemen, devam ediyorum. Hesap makinesini bulmam lazım.
Bana yine sihirbazlık çıktı.
Hadi bakalım, açıyorum bakalım neler çıkacak.
Ama bu farklı bir şey.
Ne o?
Anahtarlı bir şey. Ha, var ya geçen videomda çıktı.
Bana yine mıknatıslı kalem çıktı. Büyük mü bu, biraz daha büyüğü mü çıktı bana? Yo, aynı.
Kız, bunu nasıl yapacağım?
İki tane. O zor bir şey ya. Bence direkt koy onu.
Öyle mi?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana iki tane mıknatıslı kalem çıktı. Bu iki kalemin mıknatısını kullanırsam bence hesap makinesini bulurum. Şöyle yapacağım. Şöyle altında mıknatıs var arkadaşlar. Bunun da var. Ne yapacağım biliyor musunuz? Böyle alacağım. Bunları bir arada tutabilmek için hepsini şöyle bir tane poşetin içine koyacağım arkadaşlar. Tamam mı? Koydum ya. Evet. Bunu da koydum. Bunu da koydum. Bunu da koydum. Şimdi bunları bir poşetin içine, bir saniye.
Baksana be Mert.
Bir poşetin içine koydum.
Acaba hesap makinesi olabilir mi?
Bakayım. Dur lan bir dur.
Ya hemen alıyor.
Yok değil. Ben hesap makinesini şimdi bulacağım arkadaşlar.
Değil mi? Değilmiş be. Of, çok sevinmiştim ama ilk ben buldum diye.
Hesap makinesini bulamıyorum ben. Böyle işe yaramıyormuş. İşe yaramıyormuş.
Bak.
Yine fırlatmalı bir şey mi?
Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Uçtu.
Ya onun esprisi o mu harbiden?
O değil mi?
Böyle mi harbiden bunun esprisi bu mu?
<laughs>
Aa, bir de dönüyor.
Küçük oluyor.
Kankslar bakın böyle bir şey gitti. Devam. Kırmızı. Hadi hesap makinesi çık, ne olur hesap makinesi çıksın, hadi bakalım.
Pembe. Olmadı.
El hareketi çeker gibi yaptım.
<laughs>
Pembe.
Ben de çıkacak hesap makinesi.
Evet. Özlem şuna bak, bu ne?
Benim hislerim çok kuvvetli.
Arkadaşlar çıkmadı şu an sana. Ben hissediyorum.
Altıncı hissim var benim. <laughs>
6. bende de 7. his var. Bir dakika, bana bastonlu bir şeyler çıktı ya.
Altıncı hissimi burnumla hissedebiliyorum.
Bu ne dostum? Ya ben böyle karmaşık oyuncakları yapmaya çok üşeniyorum Özlem.
Ya yine kalem esprisi çıktı. Hiç de komik değil Toybox. Buradan Toybox yetkililerine sesleniyorum.
Kalem esprisi mi?
Evet, bu kalem bence saçma bir şey yani.
Yo, bence çok güzel. Ben çok beğendim onu.
Ya
Evet. Ben mavi açtım bu sefer.
ben kırmızı.
Ah. Ya yine senin topçukların çıktı burada. Arkadaşlar demek ki top sihirbazlığı çıktı. Hadi bu sefer çıksın ne olur hadi.
Bakalım. Ah!
Ben de daha güzel bir şey çıkacağını hissediyorum şu an.
Ya yine kalem ya. Yine kalem ya.
Pembiş bir şey çıktı.
Yine kalem çıkmaz ya. O kalemli bir şeyden çıktı arkadaşlar.
Bu ne? Bana böyle bir şey çıktı.
Ne çıktı?
Kutu.
Tabut çıkmış sana.
Hayır, sihirbazlık.
Açsana kutuyu. Kutuyu aç.
Neden? Ne?
Kutunun içinde ne var diye bakalım. Çekmece. Bak şimdi.
Sorma.
Şu an sarmadı, evet.
Neyse.
Anahtar da var orada. Evet, açıyorum, sarı açıyorum.
Ya dur, çok hızlısın. Ben yeşil açacağım.
Ben hemen bulmak istiyorum. Bakalım hangimiz bulacak. Ya böyle bir şey yok ama ya. Yine. Dur lan.
Sihirbazlık değil mi?
Kalem sandım ama ne çıktı? Yine para çıktı. Yine paralı oyuncak çıktı. Geç geç.
Aa,
Ben maviye geçtim. Aha. Yine aynısı çıktı.
ya ama bak bunun bir yapıştırmaları var.
Aha.
Anladım.
Aha.
Ha güzel. Sen de gör.
Çok yaşa.
Mert, ben bunu anladım.
Oo arkadaşlar bakın bana böyle bir şey çıktı gördüğünüz gibi. Bak şimdi. Hop hop.
Bak şimdi.
Özlem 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 gitti gitti.
Dur. Tavşan var ya. Kapatıyoruz. Tavşan burada. Kapatamıyoruz.
Hop indirdim. Gördünüz mü? Bakalım yazı yazıyor mu?
Ve artık tavşan yok.
Bakalım yazı yazıyor mu kalemim? Yazmıyor.
Tavşan öldü.
Ya A yazıyor, dur. Şöyle Mertlia yazacağım.
Hadi. Hadi.
Yazım çok güzeldir arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben kalemimi kapatıp tekrar buraya koyuyorum.
Ben de gemi çıktı. Balina çıkmıştı. Şimdi de gemi çıktı. Böyle bir şey. Şöyle göstereyim. Gösteremiyorum. Şöyle bir şey.
Evet. Yine bu karışık oyuncaklardan çıktı. Hiç bakamayacağım. Ben devam ediyorum. Pembeyi açıyorum. Evet, hadi bakalım.
Ben pembiş açıyorum.
Oo, bu sefer farklı bir şey çıktı. Bu ne? Bu neymiş? Gösteri. Seyirci çubukları birbirinden ayırmadığını gösterin. Onlara ayırmadıklarını görsünler.
Ya.
Aa, bakalım.
Yine kalem esprisi şey çıktı.
Bana da öyle bir şeyler çıktı da.
Bu çok ağır. Yemin ederim bu ağır.
Bu çok acayip bir şeymiş ya. Ben bunu yapamadım ya.
Ne o?
Öyle bir şey. Pembe. Yine dandiri diktok bir oyuncak gelecek gibi hissediyorum.
Yine kalem.
Yani full kalemle doldurmuşlar ya paketi, değil mi?
Şu maviyi de açacağım.
Hadi bakalım. Ya <laughs>
Ya 60 tane açtık.
arkadaşlar 10 tane neredeyse böyle bir şey açtık.
60 tane ben.
Hep bu tarz şeyler var.
Toybox neden insanları kandırıyorsun? <laughs> Yazık değil mi bize?
Ve kaç yıl önceninki bu yani.
Bu ne?
Bu çok hafif.
Yine
Buna bakacağım bir de. Bakalım ne çıkacak. Aa, değişik bir şey çıktı bunda. Arkadaşlar bakın. Burada bir Toybox amcamız var değil mi? Görüyorsunuzdur. Hop.
artık yok.
Çok değişik bir şey bu da. Evet, burası bayağı bir çarşamba pazarı oldu. Ve son 3 paketimiz kaldı.
Ama bu fırlaşmıyor.
Evet, açıyorum. Ya yine mi ya? Aynı şeyi çıkamaz ya.
Ben bu fırlamıyor.
Yeter ya. Bak o şöyle fırlar Özlemciğim. Bak koydun ya. Koydun.
Ben yeşil açacağım. Son. Sonuncuyu da ben açacağım. <laughs>
Bu ikisinden birinde çıkma ihtimali var hesap makinesi. Hadi bakalım.
Ya yine parmak şeyi çıktı ve sonuncuyu ben açıyorum.
Ya yine top çıktı ya.
<laughs> Gel beraber açalım.
Evet dur. Sakin ol. İki kutudan sonuncusu hesap makinesi çıkabilir.
Hesap makinesi değil ya. Boş bu kutu. Kalem çıktı.
Arkadaşlar bu kadar paket açtık, bu kadar. Ama hiçbirinde hesap makinesi de çıkmadı. Böyle değişik şeyler de çıkmadı. Olsun, sağlık olsun ama güzeldi.
Üzüldüm ben ya.
Ben de çok üzüldüm. Hesap makinesini çok bekledim. Çıkmadı. Çıkmadı. Diğer videoda da ne hesap makinesi çıktı ne de ses kaydedici çıktı. Ama pes etmek yok. Biz bugün arkadaşlar 2005 ve 2006 6 mıydı? Öyle bir şeydi. Aynen.
Toy box'larını açtık. Gerçekten değişik oyuncaklar var yine yani. Ben hiç bu tarz böyle kalem falan görmedim yani. Güzel böyle bu tarz şeyler.
Hesap makinesi çıksaydı keşke.
Tekrar tekrar söylüyorum. Antalya'da yaşayan kardeşlerime, arkadaşlarıma lazımsa bu oyuncakları verebiliriz. Kullanabilirler. Gerçekten güzel oyuncaklar var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Özlemlia ya da bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan Özlem'in de ve şuradan i butonlarından Özlem'in kanalını da bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolar için de Toybox ve yumurta videoları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdaki like butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.